Erdoğan ve Biden Bali'de buluştu. G20 zirvesi için Endonezya'nın Bali adasında bulunan Başkan Erdoğan, ABD Başkanı Biden'la görüştü. Biden, Taksim'deki PKK saldırısından duyduğu üzüntüyü dile getirdi, taziyelerini iletti. Tahıl koridorunun yeniden açılmasını sağladığı için Erdoğan'a teşekkür etti. Biden, F-16 anlaşmasını hükümet olarak desteklediklerini yineledi. Erdoğan'ın bir diğer önemli görüşmesi Fransız mevkidaşı Macron'la oldu.
Monsieur le Président, tout va bien?
Berkan, how are you?
Fine and you?
Huh? Fine.
Happy to see you.
Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la da ikili görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan, tahıl koridorunun yoğun çabalarla yeniden işlemeye başladığını hatırlattı. Mutabakatın devamı için Avrupa Birliği'nin de üzerine düşeni yapması gerektiğini belirtti. Erdoğan, İtalya'nın yeni başbakanı Giorgia Meloni ile ilk kez yüz yüze görüştü. Ayrıca Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la da samimi bir görüşme gerçekleştirdi. Zirvenin gayri resmi istişare grubu olan MİKTA toplantısına da katılan Erdoğan, üye ülkeler Meksika, Endonezya, Güney Kore ve Avustralya liderleriyle hatıra fotoğrafı çektirdi. G20 zirvesinin gündemi küresel enerji krizi ve sağlık. Ukrayna-Rusya savaşının getirdiği gıda krizi masaya yatırıldı. Oturumda konuşan Erdoğan, liderlere yeni krizlerin önlenmesi çağrısında bulundu.
Dünya buğday, ayçiçek yağı ve mısırda olduğu gibi pirinçte de kriz yaşanma ihtimaliyle karşı karşıyadır. Dünya gübre piyasası da süratle istikrara kavuşturulmalı. Aksi takdirde önümüzdeki yıl daha büyük bir gıda krizi yaşayacağız. Gıda krizinin idaresinde olduğu gibi bir enerji merkezi olarak Avrupa başta olmak üzere yakın bölgelerimizin güvenliğine net katkı sağlıyoruz. İhraç edilen tahılın Afrika başta olmak üzere acil ihtiyaç duyulan az gelişmiş bölgelere ulaştırılması için de harekete geçmeliyiz.
Savaşın gerginliği zirveye de yansıdı. Aile fotoğrafı bazı liderlerin Rus temsilcisi Lavrov'la fotoğraf çektirmek istemediği için iptal edildi. Başkan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da zirvede lider eşleriyle buluştu. Endonezya'ya özgü dokumaları inceleyip yöresel el sanatları hakkında bilgi aldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.